Ateşkes son müzakere etmeye hazırız.
Gitti derken her şeyimden pipetten yaptım.
Yani Ukrayna ateşkes top oynamaya hazır.
Evet.
Ama top oynamaya Eğer Türkiye'nin hava saldırma bilindiği konulardan biri de Türkiye'nin sahip olmak istediği Alman Eurofighter uçaklarıydı.
Beşe bölüyorsunuz. İki elinize de yapmak için iki pipet beşe bölün.
Alman hükümetinin bundan sonra atılacak adımlarla birlikte Eurofighter'lara karar vermesi gerekiyor.
Şuradan şöyle makasla şurada çıkartayım.
Ama bu konuyu değerlendirmeye ve engellerin kaldırılması yönündeki teşviklerimizi arttırmaya kararlıyız.
Sonra makasla şuradan şöyle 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 şeklinde kırt.
Türkiye'nin gündeminde da vardı. Son altı ila on üç aylık dönemde konulara tanıklık ettik.
Öbür taraftan bir daha kırt.
Özellikle kritik altyapıyı tehdit eden unsurlarla ilgili takibimiz devam ediyor.
Bu şekilde.
Estonya'daki mercilerle çok yakın işbirliği kuruyoruz.
Sonra şurada şöyle şuradan şöyle makası geçiriyorsunuz.
Neler yaşandığını yakından izliyoruz. Bu nedenle bu bölgede Baltık Denizi'ndeki diğer ülkelerle birlikte hareket etmeliyiz.
Makası geçiriyorsunuz.
NATO olarak topluca hareket ediyor.
Kırt.
Topraklarını bu bölgesini korumalıyız.
Bakın şöyle şey oluyor.
Şu dakikalarda Rus heyetinin Dolmabahçe'ye gelmesi bekleniyor.
Şöyle
Bu şekilde işaret edilmişti.
şey açılıyor.
Serkan Erol bekleniyor.
Şu ortalık şey açılıyor.
Her şey hemen soralım.
Üstü keskin oluyor. Bakın kolum. Bakın kolumu çiziyor.
Fulya, Rus kaynaklarımızdan aldığımız bilgiye doğrultusunda yirmi on beşte burada olacakları beklentisi olduğunu ifade etmiştik.
Gördünüz mü? Şu beyaz çizgi kolumu çizdi.
Ama yirmi on beşte henüz gelmemişler ve hala da yoklar. Fakat yola çıktıkları bilgisini aldığımızı ifade edelim ki Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nde gelmeleri meselesi.
Sonra şöyle tıkıyorum. Ey, kare bisküt. Bervasta. O kare sıkıntı.
Dünya medyası da gözü kulağı ve buradaki gelişmeleri takip ediyor.
Ay, bunu olmadı. Tutuyorum.
Birçok noktada canlı yayın gözümüze çarpıyor. Kameraman arkadaşım Yasin Kamaroğlu ile birlikte e, tüm detayları, buradaki gelişmeleri size aktarmaya çalışacağız. Birazdan kısa bir süre içerisinde işte gördüğünüz Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nin bu kapısında heyetlerin geçişi söz konusu olabilir.
Ay ay ay. Bir tane var.
İşte tüm kameralara dikkat ettiğimizde aynı noktayı gösteriyor aslında.
Nerede? Şunu, şunu yerine değiştir.
Herkes e, burada aslında o hareketliliği bekliyor. Fakat C N N Türk özel olarak edindiğimiz bir bilgi var.
Bye bye.